Merhaba arkadaşlar, Gerçekçi Muharebelerde karşınızda Ariete e, uçağı ile bulunuyorum. Premium bir uçak, ilk zaman jetlerinden. Bu iki ayrı maçın derlemesinden oluşuyor izlediğiniz, yaklaşık sekiz dakika civarında sürecek videomuz. İlkisi, ilki Yunanistan'da Piren Dağları, yanlış bilmiyorsam. Bu uçak düz uçuşta yaklaşık doksan beş, sıfır doksan beş Mach'a kadar çıkabiliyor. Ee, herhangi bir füzesi vesairesi yok ama füzesi olan uçakları görüyor tabii. Yani onların olduğu maçlara düşüyor. iki yüz kırk tane top mermisi var. Maalesef üstüne gittim uçağa, başka bir uçak vurdu bizden. Ee, A M dokuz G vurmuş görebildiğim kadarıyla. <clears throat> Şimdi ben başka bir uçağın peşindeyim. O arkadaş yer hedeflerini vurmaya çalışıyor gördüğüm kadarıyla bizim. Görüyorsunuz uçağın aerodinamik yapısı çok güzel görünüyor. Ve şu an sıfır doksan dört Mach'tayım. Yani uçakta afterburner vesaire yok. Sadece işte motorlarını yüzde yüz onda çalıştırabiliyorsunuz. O, o tür bir elinizde bir güç var. Yanımda e, ve önümde sayılacak, yani Su yediyi saymıyorum, onun peşindeyim. üç tane uçak görüyorum. Hatta iki uçak da oradan geldi. Tam büyük, bence büyük bir hata yaptı yani sürüden ayrılarak. Şu an ötekilerle arasında mesafe giderek açılıyor. Bakalım vurabilecek miyiz arkadaş? Bu arada uçağın afterburner var. O konuda da dikkatinizi çekerim. Afterburner'ları açık olarak gidiyor. Evet, kritik hasarı verdirdik arkadaşa. Muhtemelen kurtaramayacak kendisini. Çok artistik bir dönüş yaptım. Aslında itiraf etmem lazım. Yanlış tuşa bastım. Diğer yöne döneceğimi bu yöne döndüm. Neyse, ben o adamın peşine gidemeden düştü, verdim hasarla. Böylece onu avlamış olduk. Yola devam ediyoruz. Karşıda bol bol uçak var. Onlardan. Onlar, evet, artık havalimanına ineceğim çünkü e, yani birazcık ikmal yapalım. Görüyorsunuz hava frenine rağmen inebilmek için ağır e, yavaşlama manevraları yapıyorum.
Arkamda da bir düşman uçağı olabilir. Çünkü uçak savar şey yaptı, ateş etti. Etmez yani normalde kendi kendisine. Evet. Çok kötü bir iniş yaptım görüyorsunuz. Ama uçağı tek parça indirmeyi başardım. Şu an geçsin biraz da yavaşlamak için evet. Kalan mermileri kullanacağım. Evet. Böylece durmamıza yardımcı oldu. Bu sefer bir botun peşindeyim görüyorsunuz. Yak otuz sekiz. Bu uçak da yanlış hatırlamıyorsam premium olarak satılıyor. Yani ağaçta, mağazada değil de oyun içindeki altın kartalını alabileceğiniz uçaklardan bir tanesi diye biliyor, biliyorum, hatırlıyorum. Bu uçağın yani Yak otuz sekizin aynı Harrier'ler tipinde dikey havalanma imkanına sahip. Bir yandan da bakıyorum kimse var mı diye, çünkü keklik gibi hava giderken avlanmayalım. Evet, mesafeyi biraz daha kapatabilirsek isabet etme şansımız evet gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşı hallettik. Şimdi bakalım kimler var etrafta, bakınıyoruz. Evet, bir tane daha Yak otuz sekiz var. Bir robot daha. Evet, şimdi bir başka bot. Tam botların ortasına düştüm yani. yüz yetmiş tane mermim var. Mermilerimizi derli harcadık. Bakalım bu arkadaşı yakalayabilecek miyim? sekiz yüz metre öteden kritik hasarı attık. Bravo, tebrik ediyorum kendimi. Çünkü yaptığım iş çok mantıklı ve kolay bir iş değildi. Bu kadar uzakta. Ama işte bu uçağın bir avantajı da o silahların burnunda olması. O büyük bir avantaj sağlıyor. Evet, bu arkadaşı da imha ettik. Şimdi bakalım kısmetimizde başka bir bot var mı? Evet, var. Bir bot daha var. Ona, e, onu vurmaya çalışacağım. Az şeyim kaldı.
Evet. Görüyorsunuz vuruldum. Bu uçağın güzel taraflarından bir tanesi dayanıklı uçak. Yani başka bir uçak olsa böyle ağır bir yaralanmaya dayanamayabilirdi. Bakalım bu Su yirmi beşi vurabilecek miyiz? Çünkü yaralıyız da. Ee, iki yüz on dört tane de mermim var. Başaramadım. Bakalım dans ediyor arkadaşım vurmamak için. Evet, kritiği attık. Ve de arkadaşı parçaladık. Güzel. Ama arkadaşın da işi bitmiş oldu.